Güvenlik kamerası o bu şu bilmem ne varsa bir araştırın. Bir de bazı avukatlar bu kanunlardaki boşlukları çok iyi bildiği için erkek hakkında öylesine iftiralar, suç bilmem ne isnatlarda bulunuyor ki, çünkü kadının beyanı esas. Kadına diyor ki kadın avukatlar, bazı kadın avukatlar, işte ifadende şunları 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 söyle. Çünkü kadının verdiği o ifadede ya da o dilekçede, şikayet dilekçesinde kadının söylediklerini ispatlamak gibi bir sorumluluğu yok. Sağ olsun yargı da bunun önünü ardını incelemiyor ki. Aa, kadın dedi tamam o zaman. Anında erkeğin kalemi kırılıyor. Bu toplumsal şiddeti, toplumsal kargaşayı içinden çıkılamaz bir hale getirir. Düzenleme ne olmalı? Bakın ben hukukçu değilim. Bazı avukatlar çıkıp yok kardeşim öyle bir şey falan deseler de toplumda neler yaşandığına şahit oluyoruz. Şöyle bir ek düzenleme getirilmelidir. Kadının beyanı esas eyvallah. Ancak kadın iddialarını ispatlayamıyorsa kadına yaptırım uygulanmalı. Hapis cezasına çarptırılmalı. Tazyik hapsi uygulanmalı. Bunun başka türlü önünü alamayız.